Dördüncü Bölüm. Mevlana'ya ait olduğu iddia edilen kitaplarda kadınları aşağı gören sözler.
Mevlana'nın kitaplarında yer alan bazı kadın karşıtı sözlerde ise Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin adı kullanılmış ve haşa bu sözler Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme aitmiş gibi ifade edilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadınlara olan sevgisi, saygısı ve nezaketiyle tüm dünyaya örnek olmuş bir insandır. Hayatının her anında kadınlara verdiği değeri ifade etmiş, onları en güzel şekilde korumuş, desteklemiş ve onore etmiştir. Dolayısıyla Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin kadınlar aleyhine bir açıklamasının bulunması mümkün değildir. Bu Kur'an'a da uygun değildir. Allah'ı çok seven, Allah'tan çok korkan ve tüm hayatını Kur'an'a göre yaşayan Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme kadınlar aleyhinde sözler atfetmek, mübarek Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme çok çirkin bir iftiradır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem tüm bu iftiralardan ve çirkin sözlerden beridir.
Kadınları sözde aşağı gören zihniyet, bağnazlığın hurafelerinde vardır. Kuran bu çirkin hurafeleri ortadan kaldırmıştır. Örneğin Mesnevi'de yer alan bağnaz hurafelere göre kadınların aklı noksandır ve kadınlara danışılmamalıdır. Oysa Kur'an'da Sebe Melikesi ile ilgili bir kıssa yer almaktadır. Yani bir kadının devletin hükümdarı olduğu örneği verilmiştir. Benzer şekilde Allah, Kur'an'da Hazreti Meryem ve Firavun'un eşi gibi mümin kadınları da övmüş ve onların güzel ahlakını tüm insanlara örnek göstermiştir. bir. Kadın parça buçuktur yalanı. Ümmet peki dedi, ya bir çocuğa rastlarsak, ya bir kadın çıkarsa karşımıza, çocukta da kadında da akıl yoktur, aydın bir karara varamaz. Peygamber onunla danış dediğinin tersini yap, düş yola dedi. Nefsini kadın tanı, kadından beter tanı. Çünkü kadın parça buçuktur, nefisse tamamen şerdir. iki. Kadınlara danışmayın yanılgısı. Ey yolcu! Yolcuyla danış. Kadınla değil. Çünkü kadının reyi seni topal eder. üç. Kadınlara danışsanız bile dediklerinin tersini yapın hurafesi. Kadınlara danışın, sonra da ne dedilerse aksini yapın. Gerçekten de onlara asi olmayanlar helak oldu.
Kadınlara danışın, sonra onların söylediklerinin aksine hareket edin. Karılarına baş kaldırmayan kişiler nefeslerini tüketirler. dört. Kadınların rüyasının bile erkeklerden aşağı olduğu iddiası. Kadının rüyası aklı noksan, canı zayıf olduğu için erkeğin rüyasından daha aşağıdır. beş. Annelere hakaret sözü. Arşta oturup duruyordum. Anamın şehveti inin emriyle beni buraya attı. O tam yücelikten bir koca karının hilesiyle rahim zindanına düştüm. Ruhu da arştan bu yurda getirdi. Hasılı kadınların hilesi pek büyük. İnişim önce de kadın yüzünden, sonra da kadın yüzünden. Ruhtum nasıl oldu da bedene büründüm? altı. Kadının hayvan suretinde olduğu yalanı. Kadınlarda hayvanlık sıfatları çoktur. Çünkü kadının gönlü renge, kokuya akar. Allah Kur'an'da kadınların ve erkeklerin iman, ahlak, akıl olarak birbirlerine eşit olduklarını ve üstünlüğün sadece takva ile olacağını bildirmiştir. Şüphesiz Müslüman erkekler ve Müslüman kadınlar, mümin erkekler ve mümin kadınlar, gönülden Allah'a itaat eden erkekler ve gönülden Allah'a itaat eden kadınlar, sadık olan erkekler ve sadık olan kadınlar, sabreden erkekler ve sabreden kadınlar, saygıyla Allah'tan korkan erkekler ve saygıyla Allah'tan korkan kadınlar, sadaka veren erkekler ve sadaka veren kadınlar, oruç tutan erkekler ve oruç tutan kadınlar, ırzlarını koruyan erkekler ve ırzlarını koruyan kadınlar, Allah'ı çokça zikreden erkekler ve Allah'ı çokça zikreden kadınlar, işte bunlar için Allah bir bağışlanma ve büyük bir ecir hazırlamıştır. Erkek olsun, kadın olsun, bir mümin olarak kim salih bir amelde bulunursa, hiç şüphesiz biz onu güzel bir hayatla yaşatırız ve onların karşılığını yaptıklarının en güzeliyle muhakkak veririz. Allah, mümin erkeklere ve mümin kadınlara içinde ebedi kalmak üzere altından ırmaklar akan cennetler ve adn cennetlerinde güzel meskenler vaat etmiştir. Allah'tan olan hoşnutluksa en büyüktür. İşte büyük kurtuluş ve mutluluk budur.
Hani melekler, Meryem şüphesiz Allah seni seçti, seni arındırdı ve alemlerin kadınlarına üstün kıldı demişti.
Kuşkusuz bir insanın neye inandığı ve nasıl yaşadığı sadece kendisini ilgilendiren bir konudur. Allah'ın Kur'an'da emrettiği dinde baskı yoktur hükmüne göre herkes dilediği inanca sahip olmakta özgürdür. Ancak Rumilik konusunda Müslümanları uyarmak ve bilgilendirmek her Müslüman için hem bir hak hem bir sorumluluktur. Daha önce de belirttiğimiz gibi Kur'an'a uygun olmayan bu anlatımlar belki Mevlana'nın kitaplarına sonradan eklenmiş olabilir. Mevlana'nın bu sözlerle ilgili bir bilgisi olmayabilir. Ancak bugün Mevlana'ya ait olarak bildiğimiz kitaplarda İslam'a ve Kur'an'a tamamen zıt bir felsefe ve hayat tarzını anlatan bölümler vardır. Bu felsefe asırlardan beri kasıtlı ve bilinçli olarak Müslümanları zayıflatmak, etki altına almak ve yönlendirmek amacıyla kullanılıyor. Bu şekilde İslam dini yerine şarabın, homoseksüelliğin helal olduğu bambaşka bir din tesis edilmek isteniyor. Bu akımda haşa ilahlık iddiası var, Darwinizm var. Tekrar belirtelim ki burada eleştirilen Rumilik ile Anadolu'da bilinen Mevlevilik arasında hiçbir bağlantı yoktur. Birçok samimi Müslüman Mevlana'nın kitaplarındaki bu gayri ahlaki bölümlerden habersiz olarak Mevlana'nın bazı sözlerini bilmeden yaygınlaştırıyor olabilir. Tüm İslam alemini doğrudan ilgilendiren ve asırlardır süregelen bu gizli plan hakkında Müslümanlar elbette haberdar edilmelidir. Böyle önemli bir durumda elbette herkes hassasiyet göstermekle, kötülükten sakındırmak ve iyiliği anlatmakla yükümlüdür. Zira Mevlana'ya atfedilen eserlerdeki gayri ahlaki bölümler kullanılarak Rumilik adı altında Kur'an'la ve İslam'la çelişen bir felsefe yaygınlaştırılmaktadır. Tüm Müslümanların bu bölümlerin varlığından haberdar edilmesi önemlidir.